yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerine bugün Bismillah diyerek başlamış olduk. yirmi dört Temmuz itibariyle tekliflerimizi kamu işverenine göndermiştik. Yaklaşık bir hafta gibi uzun bir süre zarfında tekliflerimizi inceleme ve tasnif etme imkanı bulunuyor. Onun için kamu görevlileri sendikaları toplu sözleşme tekliflerini gönderdi fakat kamu işvereni toplu sözleşme görüşmelerine bugün itibariyle başlamış oldu. Onun için ilk toplu sözleşmede genel olarak tekliflerimize ilişkin bir çerçeve çizdik. Hizmet kolu tekliflerimize ilişkin bir genel bakış açısı sunduk. on bir hizmet kolumuzla beraber kamu işveren heyetine yedinci dönem toplu sözleşmenin genel çerçevesini sunma fırsatı oldu ilk toplantı. Ve kamu işveren heyeti ve kamu görevlileri sendikaları heyeti temsilcilerinin bu anlamda ilk toplantısı sonuçlanmış oldu. Takvimi Sayın Bakan'la netleştirdik. Şu takvimi ifade edeceğim. Sayın Bakan'ın görüşme esnasında bizim özellikle vurguladığımız seçim öncesi Sayın Cumhurbaşkanımızın üç bin altı yüz ek gösterge düzenlemesinde eksik kalan ve devamlı gündemde tuttuğumuz birinci dereceye yükselmiş tüm kamu görevlilerine üç bin altı yüz ek göstergenin verilmesi konusundaki vaadi hususunda Sayın Bakan'ın buna ilişkin yasal metin çalışıyoruz. Dolayısıyla e, bunu e, çıkaracağız şeklindeki sözünün inanıyorum ki toplu sözleşme e, süreci içerisinde metne de geçecek ve bunun bir takvimi ortaya konulacaktır. Yoksa söz öbür türlü e, boşlukta kalıyor. Bundan öncekilerde de toplu sözleşmede e, üç bin altı yüze ilişkin be, bitirilecek süreyi belirlemiş ve onu da kayıt altına almıştık. Tıpkı bu toplu sözleşmede de e, onun gibi yapıp bunu kayıt altına almak ve takvimini kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Yoğun bir tempo olacak. Çünkü on bir hizmet kolu ve genel toplu sözleşme olmak üzere toplamda on iki tane sözleşmenin dokuz yüz otuz altı maddenin konuşulacağı, tartışılacağı, aktarılacağı, tasnif edileceği, müzakere edileceği bir süreç. Onun için zaman dilimimizin çok yeterli olmadığını başlangıçta zaten ifade etmiştim. Her fırsatta ifade ediyoruz. Toplu sözleşme süresi memur kesimi açısından dezavantajdır. otuz gün içerisinde bütün süreci bitirmeye yönelik bir takvim sıkışıklığı bu masanın en büyük dezavantajlarındandır. İşçi sendikalarında altmış gün içerisinde bir iş kolu sadece sözleşmesi için süre tanınırken burada on iki sözleşmenin tamamını bir araya sıkıştıran takvim bu anlamda bizim toplu sözleşmemizi, sözleşmemizin en önemli rampasıdır. Bunu vakti biraz daha disipline, biraz daha e, yoğun kullanarak aşmanın gayreti içerisinde olacağız. Onun için ekonominin sabit gelirler üzerindeki durumunun özet tablosunu geçtik. Ve iki bin yirmi dört yılı için beklenen enflasyon ve ekonomik verilerin özellikle Merkez Bankası'nın güncellemelerinin altını çizdik. Enflasyonist ortamda dikkate alındığında tekliflerimizin abartılı olmadığını ve mütevazi teklifler olduğunun görüleceğini bir kez daha ifade ettik. İki gün sonra Perşembe günü Temmuz ayı enflasyonu açıklanacak. Yarın itibariyle hizmet kollarımıza ilişkin tasnifler başlayacak. İki gün sonra açıklanan enflasyon, inanıyorum ki bizim bu konudaki beklentimizi, rakamlarımızın malu, e, makuliyetini de e, bir anlamda teyit edecektir. Yarın başlayacak olan hizmet kolu tasnifleri daha sonra genel toplu sözleşmenin tekliflerinin tasnifiyle, daha sonra da müzakeresiyle devam edecek. Kamu personel sisteminde bozulan ücret skalasına özellikle dikkat çektik. Toplu sözleşmeyi bypass edip meclisten çıkarılan tekil düzenlemelerin, özel düzenlemelerin toplu sözleşmeyi hükümsüzleştirdiği gibi kamu personel sisteminin içinden çıkılmaz hale getirdiği ücret skalasındaki bozukluğun ana nedenlerinden birisinin de bu olduğunun altını çizdik. Çalışanlar arasındaki ücret makasları bu anlamda şu an en büyük tartışma konusu. O yüzden hem çalışanlar arasında ücret makasının kapatılması ve gelir adaletinin sağlanması konusunda toplu sözleşmeyi bir fırsat olarak görüyoruz. Şu an kamudaki tartışma mühendisten, şube müdüründen, müdürden, müdür yardımcısından, akademisyenden, şefine varana kadar hepsinde bir tartışma devam ediyor. Çünkü ücret skalası bozuldu. Ünvana, yetkiye, sorumluluğa göre ücretler yeniden ele alınması gerekiyor. Toplu sözleşme tam da bunun e, çözüm noktasıdır ve sosyal diyalog mekanizmasıdır. Sayın Bakan'ın sendikalara ilişkin sosyal paydaş yerine sosyal ortak şeklindeki ifadesini son derece önemsiyoruz. Bunun toplu sözleşme sürecinde ifade edilen bir e, söylemden ziyade çalışma hayatına ilişkin tüm düzenlemelerde geçerli olan bir irade olmasını özellikle buradan bir kez daha ifade ediyorum.
Güçlü Türkiye kamu görevlilerine verilen ücret artışlarını maliyet ya da külfet olarak görmeyecek büyüklüktedir. Onun için masaya orta vadeli mali plan, bütçe disiplini gibi cümlelerden ziyade sorunları nasıl çözeriz, kamuda çalışma barışını nasıl sağlarız, ücret dengesini nasıl, nasıl yerine getiririz, sabit gelirleri vergilerden, zamlardan nasıl koruma altına alabiliriz diye bakılmalı ve buna göre yaklaşılmalı. Ben yedinci dönem toplu sözleşme sürecimizin görüşmelerin Türkiye yüzyılına yakışacak şekilde sonuçlanmasını arzuluyorum. Onun için iyi niyet ifadesi olarak toplu sözleşmemizin uzlaşıyla sonuçlanmasını diliyorum. Onun için Memur Sen'in toplu sözleşmeyle uzlaşılmasını dilemesini bir iyi niyet, ama daha işin başındayken manşet atıp toplu sözleşme uzlaşmayla sonuçlanacak denmesini de iyi niyet ifadesi olarak görmüyorum. Bazı basın yayın organlarından bu şekilde geçildiğini gördüm. Bu teessüflerimi de bu vesileyle ifade etmek isterim. Değerli basın mensupları, yedinci dönem toplu sözleşme görüşmelerine ilişkin taslak e, takvimi e, Çalışma Bakanı'yla netleştirdik. Bakanlık bu konuda takvimin tüm içeriğini açıklayacaktır ama şunu net olarak ifade edeyim. Bugün başlamış olduk, besmeleyi çektik. Hizmet kollarına ilişkin toplu sözleşme tekliflerinin tasnifiyle süreç devam edecek. Daha sonra genele ilişkin tekliflerin tasnifiyle ilerleyecek. Sonra hizmet koluna ilişkin tekliflerin müzakeresi, devamında genele ilişkin tekliflerin müzakeresiyle sürecek. on dört Ağustos Pazartesi günü heyet geniş olarak bugünkü gibi tekrar bir araya gelecek ve kamu işveren heyeti teklifini sunmuş olacak. Devamında yine hizmet koluna ve genele ilişkin müzakereler muhataplarıyla sürecek. on yedi Ağustos Perşembe günü ikinci bir toplantı yapılacak ve yeni teklifler bekliyoruz. Orada da yine geniş, geniş bir şekilde tüm heyet bir araya gelmiş olacak. Peşinden müzakere süreci sürecek ve yirmi bir Ağustos Pazartesi günü bu anlamda sürecin nihayete ereceği, yirmi iki Ağustos Salı günü ise sürecin mutabakatla sonuçlanıp sonuçlanmayacağı konusunun netleşeceği bir zemin olacak. Peşinden yirmi üçü ile yirmi beşi arasında üç günlük, eğer konu mutabakatsızlıkla sonuçlanırsa, hakeme kalırsa Üç günlük konfederasyonun ve ilgili sendikaların düşünme süreci olacak ve peşinden başvuru süreci tamamlanmış olacak ve yirmi altı Ağustos otuz bir Ağustos arasında da Kamu Görevlileri Hakem Kurulu eğer kendisine görev düşecekse o görevi yerine getirecek ve otuz bir Ağustos itibariyle toplu sözleşme süreci tamamlanmış olacak.